Hepinize merhaba, ben Ayşe Kadaifçi. Bugün sizlerle glutensiz, rafine şekersiz, çok güzel böyle fresh, tazecik bir pasta tarifi paylaşacağım. Pandispanyasının tarifini daha önce kanalımda paylaşmıştım. Bugün tekrar hazırladım ve soğuması için şu an kenara aldım. Pastacı kreması hazırlayacağım. Pastacı kreması tarifimi de daha önce sizlerle paylaşmıştım. İkisini bir araya getireceğim ve çok güzel bir pastamız olacak. Pastacı kremamız da glutensiz ve rafine şekersiz olacak. Kekimiz zaten yumuşacık pandispanyamız, o da çok lezzetli. Hazırsanız gelin hep birlikte tarife başlayalım. Tüm detayları da size yaparken anlatacağım. Bugün tarifimi hazırlarken pastacı kremasında inek sütü kullanacağım. Siz inek sütü kullanmak istemiyorsanız, süt ürünü tüketemiyorsanız bunun yerine badem sütü veya fındık sütü de kullanabilirsiniz. Tarifin açıklamalar bölümünün en altında bütün detayları, ölçüleri bulabilirsiniz. Sütümü tencereme aldım. Ocağımı yaktım. Yüksek ateş değil, orta ateşi ayarladım. Tatlandırıcı olarak sıvı tatlandırıcı hurma suyu kullanacağım. Organik elma suyu konsantresi veya agave şurubu gibi başka bir tatlandırıcı da kullanabilirsiniz. Bu ölçünün yarısını sütüme ekliyorum. Şu an onlar burada ısınıyorlar. Kaynamayacaklar, sadece biraz ısıtacağım. Bu aşamada ben 3 tane yumurta sarısı kullanacağım. Yumurta sarısını normalde pastacı kreması yapılırken glutenli pastacı kremasında çok daha fazla sayıda kullanırlar. Ben zaten 3 tane kullanıyorum. Eğer kullanmak istemezseniz, daha az kullanmak isterseniz kullandığınız un oranını biraz arttırabilirsiniz. Şimdi 3 yumurta sarısına kalan sıvı tatlandırıcımı ekliyorum. Tapyoka nişastası ekliyorum. Bunun yerine de mısır nişastası kullanabilirsiniz. Ve çiğ karabuğday unumu ekliyorum. Şimdi tüm malzemeyi şöyle güzelce karıştırıyorum. Evet, sütüm ısındı. Kaynatmadım. Sadece ısıttım. Sütümden biraz biraz alacağım. Yavaş yavaş hepsini bir anda eklemeyeceğim. Ve bu karışıma karıştıracağım.
Şimdi bu işlemi neden böyle yapıyoruz? Eğer bu yumurta sarılı karışımı birden eklerseniz sütlü karışıma topak topak olur. Isıların birbirine yakın olması gerekir. O yüzden yavaş yavaş sütlü karışımı buraya ekliyoruz. Şu an ısılar birbirine yakın oldu. Ve ne yapıyorum? Tekrar ocağımın üstüne sütü alıyorum. Burada hazırladığım karışımı da yavaş yavaş karıştırarak ekliyorum. Burada düzenli karıştırıyorum çünkü topak olmasını istemiyorum. Şimdi kıvam alıncaya kadar bunu kaynatacağım. Güzel bir kıvam almasını istiyorum. Bir pastacı kreması hazırlıyorum. En son aşamada sade yağ ekleyeceğim. Sade yağ süt ürünü içermez. Süt ürünü içermeyenler kullanabilir. Bunun yerine ben kesinlikle sade yağ da istemiyorum, tereyağı da istemiyorum diyenler olursa kakao yağı da ekleyebilirsiniz. Donan bir yağ olması gerekiyor. Evet, kremam hazır. İstediğim koyuluğa geldi. Onu ocağın üstünde bırakmadım çünkü bu elektrikli ocak olduğu için kaynamaya devam ediyor aynı zamanda. O yüzden kenara aldım. Şimdi sade yağımı bu aşamada ekliyorum. Bir de çiğ karabuğdayın kokusunu sevmeyenler için, hani beni rahatsız ediyor diyenler için bu aşamada isterseniz limon kabuğu rendesi veya bir vanilya özütü veya ben bugün muskat rendesi kullanacağım. Muskat çok yakışıyor. Damla sakızı gibi böyle bir lezzet veriyor. Bunu ekleyebilirsiniz. Muskatın taneleri içinde gözükecektir. Hani rengi niye böyle oldu demeyin sonra. Yani bembeyaz böyle şeffaf gözükmesini, güzel bir krema gözükmesini istiyorsanız limon kabuğu rendesi ekleyin ya da vanilya ekleyin. Ama bunun tanecikleri biraz gözükecektir ama çok lezzetli oluyor. Biraz da muskat ekledim. Ve şimdi tekrar karıştıracağım. Şurada tekrar ocağın üstüne aldım ama ocağımı da kapattım. Yağı eritiyorum içinde. Çok güzel bir krema oldu. Hiç topak olmadı.
Evet, şimdi bunları kenara alıyorum. En önemli noktasına geliyorum bu pastacı kreması yaparken. Temizlemiş olduğunuz tezgahınızın üstüne bu kremanızı alın ve bunun üstünde soğutun. Hızlı soğumayla krema daha güzel kıvam alıyor, daha güzel doku alıyor. Yani tencerenizin içinde bırakmayın. Şimdi şöyle bir spatulam var. Onunla bu kremayı tezgahımın üstüne alıyorum. Bence bu kremayı yapmanın en güzel, lezzetli yapmanın püf noktası burası. Burada bu şekilde yayarak soğutuyorum. 5 dakika içinde bu süper bir kıvam alacak. Ve sonra pastalarınızda kullanabilirsiniz. Böyle biraz bekletiyorum. Sonra tekrar katlıyorum. Şöyle birazcık beklesin. Evet, kremam artık soğudu. Çok da güzel bir kıvam aldı. Bu kremayı çok böyle sulu yapmayı sevmiyorum. Çünkü koyu yaptığınız zaman dilerseniz mikserle çırparak veya bir tel çırpıcıyla sulandırabilirsiniz. Ama sulu yaptığınız zaman onu koyultması kolay olmuyor. O yüzden tarifin altındaki ölçülere lütfen dikkat edin. Şimdi kremamı bir kaseye alıyorum. Çok lezzetli ve güzel bir krema oldu. Şöyle şu şekilde hop. Evet, kremamı kabın içine aldım. Soğuttuğum kremamı, pandispanyam hazır. Şimdi bir pasta tabanımı alıyorum. Şu şekilde önüme. Ve bu kekimi zaten kesmiştim pandispanyamı. İç dokusu da böyle çok güzel bir pandispanya oluyor bu. Böyle alıyorum. Hiç ıslatmanıza gerek yok çünkü keki çok yumuşak bir kek. Bu kremayı da eklediğiniz zaman özellikle bir gece dolapta bekletirseniz zaten keki de ıslanıyor. İyice kıvam alıyorlar hepsi birlikte. Çok güzel oluyor. Onun için ekstra bir ıslatmaya gerek yok. Bu şekilde kremamı da ekliyorum ve güzelce yayıyorum. Evet, güzelce yaydım. Şimdi doğradığım çileklerimi ekliyorum.
Bol bol ekledim ben. Şöyle kenarları da koyalım ki kenarlardan da güzel gözüksün. Evet. Şimdi pandispanyanın üstünü de aldım. Bu şekilde. Kalan kremayla da üstünü kaplıyorum. Bence bu kadar krema yeterli. Birazı kaldı. Bunu da içine çilekleri doğrayıp böyle kendiniz kaşıklayarak da yiyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Şimdi burada benim file bademlerim vardı. File badem değil, özür diliyorum. Bunlar normal badem, kabuklu badem. Ben bunları birazcık tavada kavurdum. Kavurarak biraz lezzetlendirdim. Sonra da böyle ince kıyım kestim onları. Onlarla da böyle süslemek için şöyle, zaten kekinde de badem unu kullanmıştım. Oh, mis gibi de koktu. Yani sağlıklı bir kek yapmak gerçekten bu kadar kolay. Elinizde bu malzemeler varsa farklı un seçeneklerinde ve tatlandırıcı seçeneklerinde elimden geldiğince size söylemeye çalışıyorum. Elinizdeki malzemeleri kullanabilin diye. Evet, bu şekilde son dokunuşları yapıyorum. Üstüne de şöyle birkaç tane çilek parçası koyuyorum. Çilek koyuyorum daha doğrusu. Ve pastamız hazır. Doğum günlerinizde tahminen bu 6-8 kişilik bir pasta oldu. 17 santim çapında bir kek kalıbı kullandık. Umarım sizin de özel günlerinize bu tarifim eşlik eder. Tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.